Merhaba millet. Selam. Ve aleykümselam. Abi uzun vadeden sonra, yani yıllar sonra bir hesap incelemesi yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz. üç bin altı yüz yetmiş dokuzun ilk T beş açan bir abimiz, Yiğit abimiz. Burada Alparslan'ın adı bir hesap. Ve burada tabii ki dikkatinizi çeken böyle milyonlarca cevherdir. Bu hesapta neler var, neler yok, bunu beraber göreceğiz. Ama lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atın. Bir arkadaşınızla beraber paylaşın. Bir abone olup ve yorum yazarsınız. Çok çok sevinirim. Bu videonun patlamasını istiyorum. Eğer ki gerçekten hesap incelemeleri görmek istiyorsunuz, ara sıra böyle güzel hesaplara beğeni atmanızı ve abone olun, olmanızı rica ediyorum. Geçelim bakalım bu hesapta neler var. İlk başında dikkatimizi çeken birçok şey olabiliyor. Bu adam, yani hesabın sahibi gerçekten iyi bir miktarda para yatırmış. Yani güzel bir yatırım vardır. altmış beş günde V I P on altı. Abi V I P nedir on altı ya? Zaten bu adam istediği zaman V I P on yedi de olacak. Bu ister cevherle ister paket çekerek. O yüzden altmış beş günde V I P'de benim hiçbir sözüm yok. İstediği zaman V I P on yedi ve istediği zaman da V I P on sekiz oluyor. Cevherle herhangi bir sorunu yok. bir buçuk milyon bir cevher burada. Yani bir milyon dört yüz cevher burada duruyor. Hayatım boyunca bu kadar cevheri bir araya göremedim ben. altmış beş günde V I P'de mükemmeldir. Yani bu hesabın Almanya medeniyeti de gayet normaldir. Çünkü Almanya medeniyetini hak ediyor. Ve daha fazla bir eğitim buff'ı alıyor. otuz beş milyon leş puanı var. elli bir milyon bir güce sahiptir. elli bir milyon güç altmış beş günde inanılmaz bir yatırım olması gerekecek. Ölüye bakarsak ölü üç yüz doksan bir bin bir ölüsü var. Başka bir şey de yok. altı yüz elli sekiz milyon bir kaynak toplamış. bir milyar yüz milyon kaynak desteği var. Günlüğü boldur adamın. Yani baya baya kaynak da destek vermiş ve altmış günde bir milyar yüz milyon kaynak desteği her baba yiğitin işi değildir. Bunu da size söyleyeyim. Cevherler burada bir milyar üç yüz, bir milyon üç yüz altmış altı bin bir cevher gerçekten inanılmazdır. Birer milyar kaynak, hatta iki milyar odun, bir milyar üç yüz milyon gıda, bir milyar üç yüz milyon taş ve bir milyar altın. Bu da oldukça fazladır arkadaşlar. Adam hiçbir şey yapmadığı gibi burada yirmi dört saatlikleri de basmış kaynak daha hızlı toplansın diye. Sanki çok ihtiyacı var. <laughs> Ama vardır. Kaynağa bakarsak kaynakların ne kadar ve hızlandırmaların ne kadar olduğunu şimdi hemen size göstereyim. Yani abicim ister eğitim hızlandırması iki bin iki yüz tane otuz dakikalık, iki yüz altmış iki tane bir saatlik, elli bir tane sekiz saatlik, yani burada her türlü her şeyi yapıyor. Ama bunlardan önce bir bakalım paketlerden neyi çekiyor bu adam. Şimdi süper fiyatta burada elli, elli dolara kadar ataların çağrısı var. Onu da alacak abi. elli dolara kadar yaşayan efsane var. Demek ki onu da alıyor her gün. Çünkü daha paketleri çekecek. Burada Ümit şehrinden hiçbir işi yok. Kaynak rezervesiyle hiçbir işi yok. Bilgi çeşmesi zaten almış abi. yüz dolara kadar burada duruyor. Onları da alacak. Almayacaksa almasa da hiçbir şey ifade etmez yani. Artık bu bilgi çeşmesi. Ben tavsiye etmem. Cevhere ihtiyacı olduğun zaman alabiliyor. Kaynakta yok abi. Yeni dünyaya göç edemiyor bu adam. Demek ki paketleri sadece hızlandırma için alıyor abi. Yapacak hiçbir şey yok. İyi bir kaynak da toplanıyor burada. Tepeden tırnak silahını almış materyal için. Yani bir oyuncunun ya bir krakenin ya bir balinanın aldığı şey bu. Yaşa, savaş makinesi de sağlam bir şekilde almış. Günlük özel teklifinden pirosu tamamen abimizin gülü yapıyor, alıyor her gün beş dolarında. Buradaki paketlerden bu kaynakları alması bence hiç hoş değildir. Bu üç tanesi yeterlidir diye düşünüyorum. Gerçekten de böyle. Takmıyorsa bu kaynakları da alabiliyor ama bence hiç gerek yok. Yani bu kadar kaynak varken, bu kadar şey varken. Burada da özel kaynakla kaynakla bir sorunu yok. Cevherlere bakarsak bütün cevherleri satın almış ve boşalmış. Yani neredeyse bütün dükkanı, her şeyi boşaltıyor bu adam. Helal hoş olsun. Güzel para basmış. Ne diyelim yani. Şimdi incelemeye geçersek burada kaynakları gösterdim. Burada hızlandırmalarla araştırma hızlandırması bayağı var. Bence o paketleri hiç almasın. Gerek yoktu. Hızlandırmalar sekiz yüz on sekiz tane bir dakikalık, beş bin tane beş dakikalık, elli dört tane on dakikalık, yetmiş bir tane on beş, altı bin tane bir saatlik, beş yüz on tane üç saatlik, yüz elli altı tane sekiz saatlik, yirmi yedi tane on beş saatlik ve doksan tane de yirmi dört saatlik hızlandırma bur diyor. Burada duruyor. Peki bunlar ne kadar oluyor? Yani toplam iki milyar üç yüz milyon bir gıda var çantada, iki milyar sekiz yüz milyon odun var, iki milyar yüz milyon taş var ve bir milyar dört yüz milyon altın var. Çantası az olduğundan değil arkadaşlar. Birçok destek yapmış. bir milyar kaynak destek yapması K bir de altmış günde gerçekten zor bir iştir. Hızlandırmaya bakarsak beş yüz gün genel hızlandırma burada duruyor. otuz sekiz gün iyileştirme, seksen dokuz gün eğitim, araştırma yüz günlük ve otuz iki günlükte otuz üç günlükte inşa. İnşa ile bir işi kalmamış. Araştırma ile de bir işi kalmamış. yüz günlük yeterli diye düşünüyorum. Güçlendirmelere bakarsak beş tane yüzde ellilik de kapasitesi var.
Bu yüzde elli kapasiteleri bayağı otuz kırk taneden fazla olması gerekecek. Yani yaşayan efsane ile galiba bu paketler gelecek. Bence bunları etkinlik çok önemli bir etkinlik olmadığı süreçte bunların kullanması da zordur yani. Ya bilmiyorum, benim belki düşüncem fakirdir. Biz, ben, ben özellikle ben, biz değil. Ben free to play olduğum için, ya hiç para basmadığım için, çok az para bastığım için daha doğrusu, yalancı olmayalım. Burada bunlara önem veriyorum ama bir insanın yani bir milyon üç yüz bin bir e, cevheri varken burada böyle olursa da önemlidir. Buradan da tabii ki bunun telafisi var arkadaşlar. Yani V I P Shop'tan, buradan V I P'den alabiliyor aslında cevher harcama etkinliğinden falan. Burada V I P Shop'tan yüzde elli ta kapasiteleri var. Bunları alması her hafta bence e, mantık işi olacak. Çünkü K V K'da bayağı işe yarıyor bunlar. Bu yüzden yüzde elli ta kapasiteleri satın alması bence bu hesaba değerli. Çünkü en azından otuz tane kırk tane olması gerekiyor. Bunlar bayağı gider ve haftalık sadece on tane alabiliyorsun. Kıta kapasiteleri zaten yani şey gerek yok bu hesaplardan. <laughs> Vardır ama adam yani cevherle tık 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 iki dakikada bizim aslımızın uç katını basıyor. Ama yine de her yerden harcamaması gerekiyor bence. Yine de aynı şekilde burada yüzde elli kıta kapasitesi, burada bunu da söyleyeyim size. Yani burada bunların alınması, bir tane bunlardan alıyorum ve bir tane de bunlardan alıyorum ben bu hesapta. Sonra bunlar kendisi karar verecek ne zamandan aldığında. Her tanesi bu ne farkı var yani diğer yüzde ellilerden ne farkı var? Yani burada şimdi ben size böyle güçlendirmelerden bahsedersem burada yüzde on saldırı ve yüzde on savunma yapıyor. Ama diğerleri yüzde beş ve yüzde beştir. yüzde on bu hesaplara çok iyidir. Ekipmanlara gelirsek süvariye baya iki tane silah, bir silah yapmış, bir tane de kafalık yapmış. Yumurta etkinliğinden mi yoksa haftalık e, şey, bu haftalıktan galiba süvariye, piyadeye, okçuyla e, çıkartmış. Materyalleri alıyor galiba V I P'den. Bunların alınması bu hesapta bence mantık işi. Çünkü bunların yapması gereken bir şeydir. E, bu ekipmanların alması ve daha güzel bir ekipmanın sağlanması sağlanıyor zaten. Yumurta etkinliğinde gelince full artı full, yani iki gün geliyor. doksan doksan yüz seksen çevirme yapacak bu hesapta. Ekipmanları baya baya sağlam yani efsanevileri. Burada bu materyalleri de açarsak buradan böyle olacağız. Bakalım geri kalan ne kalmış. Ekipmanlara da bir çeki düzen vereceğiz tabii ki. Bu çeki düzen de sağlam bir şekilde olacak. Oh. Bakalım. Şimdi Suare'nin birkaç tane burada bir göğüslük görüyorum. Gölge Lejyon'un cezası. Bu Gölge Lejyon'un cezası bence e, bu oyunun başlangıcın en büyük tuzaklardan birisi. Çünkü süvariler özellikle bunları yapıyor. İlk başında bu free to yap, yani bedava gelen ekipmanları yapıyorlar ama bu doğru ve etik değildir. O yüzden böyle bir şekilde yapması hiç mantık işi değildir. En güzeli ve en sağlamını yapmaya çalışacağız. Şimdi burada arkadaşlar dokuz tane ikmal kutusu var. Onu açıyoruz arkadaşlar. Buradan da on tane Atel Plate var. dört tanesi çıktı. Tamam.
Burada kafa altın kafa olarak üç yüz on tane altın kafa burada duruyor. Peki bu kafalar nereye gitmiş? Merak ediyorum açıkçası. Ya ekipmanlardan neler yapmış bakalım görelim. Burada bir minimato full var. Burada full bir minimato ile böyle bir ekipman sağlamdır. Burada ilk başında bir tane ayakkabıyı da efsaneviye çevirmemiz lazım. İlk başında buradan da pantolon ve göğüslük ve eldiveni, tabii ki eldiveni de efsaneviye değiştirmemiz gerekecek. Cao Cao'dan bakarsak abi buradan da Cao Cao'dan bir tane efsanevi ekipman var. Keşke bunu bu varken, yani keşke bu varken bunu hiç yapmasaydın. Ama yaptıysan yapacak bir şey yok. Martel'den de böyle bir e, mavi bir set duruyor. Bu mavi set de sağlamdır. Suare'den hiçbir şey yapamayacağız arkadaşlar. Ve burada bu iki ekipmanın sağlamlaştırması gerekecek. Bu hesapta birkaç tane ekipman çıkacak, birkaç tane komutan çıkacak tabii ki. Burada beş beş bir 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 e, Hannibal Barca duruyor. Bu Hannibal Barca'nın alması ile T beşi açması için, kitapları basması içindir. Burada bir tane Piroz var beş dört bir bir. Buradan da üç tane altın kafa basmış sadece. Ve paketlerden fullleyecek. Richard'ımız var beş üç bir. Burada kafa basmış mı? İnşallah basmamış. Yok. yüz on tane tamamen çarktan çevirmiş. Güzeldir. Sezar burada beş üç bir duruyor. Ee, ve burada diğer ekip, diğer komutanlarımıza bakarsak L C zaten yok. Mulan dört üç bir Frederick var. Buradan da tabii ki üç tane da e, üç Mehmet var. Buradan da üç Sayac var. Ve Totmos var. Diğer, o diğer komutanlardan bir şey ifade etmez. Burada K K birde ama Cao Cao'yu galiba fulllemiş. Evet, üç yüz altmış altı kafa ve Cao Cao gerçekten çok büyük bir yanlıştır. Yapacak bir şey yok. üç yüz altmış altı kafayı basmış artık. Ee, K K ikiden sonra artık e, bu, bu komutan sıfırlanır. Yani ister istemez sıfırlanır. Ama K K birde Minimato Cao Cao gerçekten can okutur. Yani bunu artık size böyle bir şekilde izah edebiliriz. Şimdi burada kıtalara bakarsak ilk başında neler çıkıyor? Ee, burada Martel Piros çıkıyor. Tamam. Minimato Cao Cao çıkıyor. Yani burada şimdi K K birde neler çıkabileceğini bak. Şimdi burada K K birde kesinlikle bir Y S G fullleyecek bu hesap. Y S G'yi fullledikten sonra Minimato Cao Cao kalacak. Ee, Martel Athelflaed yapabiliyor. Ya Martel Richard yapabiliyor. Ya hatta Martel Santuzu yapabiliyor. Ya hatta Martel Piros yapabiliyor. Bundan da bir sorun yok. Ee, Richard e, yani Rich, Martel Piros yapsın abi. Hem garnizon tutacak hem şey. Ee, Richard tabii ki e, Santuzu ile beraber yapacak iki kıta. Üçüncü kıta Athelflaed, yani e, dördüncü kıta bir, iki, üç, evet. Dördüncü kıtamız da olacak Athelflaed, örnek veriyorum e, Joanna Fark. Çünkü bu baya baya iyi buff verecek. Beşinci kıtası ile de Tutmos Y S G olacak.
Yani Tutmos'u beş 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 bir de yapsa ya hatta Tutmos'u yapmasak da e, yapmasa da Y S G e, Herman ya Y S G Kosono ki bu hesapta gayet sağlam bir şekilde iş yapacak. Ekipmanlara geçersek arkadaşlar, ekipmanlardan zaten Suare'den şu an mükemmel gidiyor. Suare'den herhangi bir sorun yaşayacağını hiç sanmıyorum. Aslında burada Suare'den böyle bir suare sağlığı bunu yaparsak çok daha makbule geçiyor. Evet. Buradan da direkt böyle onayla. Ee, çok Aa, beş dolarlık bir paket geldi. Bu da güzel. Abi bunu almamız gerekecek. Bence evet. Burada bunu da aldık. Minimato'nun şimdi burada Minimato'yu böyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Burada bunu taktık abi Minimato'ya. Ekipman baya sağlam <laughs> geldi. Yani ben mi şanslıyım yoksa e, hesabın sahibi şanslı mı bilmiyoruz. Buradanın burada da arkadaşlar yani burada en güzeli K K birin Delan'ın muskası. Delan'ın muskası yaptıktan sonra yani birkaç tane yapmanız gerekecek. Bu Delan'ın muskası niye kaç tane yapmanız gerekecek? Bunu da size söylüyorum tabii ki. Burada Delan'ın muskası size birçok şey katlanıyor. Katladığı şey arkadaşlar, bunu kullanan komutan kıtası aldığı tüm karşı saldırı hasarı çeşitleri yüzde beş azaltıyor. Bunu herhangi bir komutana kullanırsınız arkadaşlar. Güzel bir şekilde içerik çıkartabiliyorsunuz. Yani her türlü bir size bir faydası olacak. Bakalım buradan da şimdi bunları böyle yaparsak. Evet. otuz tamam. Buradan otuz altı tanemiz var. Tamam. Buradan da bunları böyle yaparsak tamam. Abisinin gülü yap. Tamam. otuz, yirmi, on altı tane. Tamam. Şimdi bir tane bunlardan abi mecburuz. Aa, tamam. Buradan da bunları bir şey yapalım. Evet. Buradan da böyle yapacağız. Buradan bir tane bunlardan. Evet altı. Tamam. Buradan da bir tanesini bunlardan. Tamam. Bu Delana muskasını yapsak da kritik ver, kritik vermedi. Tamam. Delana muskasını da yaptık arkadaşlar. Delana muskası hem Minimato'dan kullanabiliyor Ali'de hem de Martel'de. Herhangi bir şekilde bir şey değiştiremez. Burada güzel bir Minimato oldu. Şimdi ondan sonrası şimdi bir göğüslük var. Göğüslük de eğer ki suvareden yapabiliyorsak çok mükemmel olur. Yani göğüslük varsa burada göğüslüğü de uzun bir vadeli kullanabiliyor aslında. Hiçbir değişiklik olmadığı süreçte bile. Yok abi, göğüslük de yok şu an. Göğüslük yapamıyoruz. Şu an suvarımızın ekipmanları bir tekrardan bir gözden geçirelim. Evet, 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 evet. Suvarenin ekipmanı şu an gayet mükemmel. Burada göğüslük ve eldiveni değiştirebiliyoruz. E, ayakkabı da zaten yumurtadan. Tamam, burada bu var. E, bu silahta da zaten yüzde on beş suvari savunması veriyor. Gayet sağlam. Hiçbir sıkıntı yok. İkinci kıtayı dizerken burada piyadeden arkadaşlar tam yani istediği performansı bu ekipmandan alabiliyor. Çok sağlam da. Bunlar tabii ki bazı şeyleri değişecek. Bazı şeyleri de değiştikten sonra hiçbir şey önemi kalmayacak. Tamam. Şimdi burada iki kıta, yani bir kıta piya süvarimiz var burada tabii ki. Ee, kendisi de söylediği gibi valilerden, valilerin yani neredeyse hepsi birinci sıralamayı alıyor. Buradan da Martel de birinci sırayı alacak. Zaten yirmi bir milyon bir güç basmış ve yirmi bir milyon bir puan kasmış ve yüz seksen tane de tekrardan Martel'i alacak. Ve Martel burada nereye gidecek? beş dört yüz seksen tane kafayla beş beş üç ya beş beş dört olacak şeklinde. Güzel. Sonraki valilerden de alacak ve Martel'i bu şekilde fullleyecek. Martel fullledikten sonra artık Y S G full olduktan sonra Martel'den garnizona tutabiliyor. Açık alanda Martel Y S G yapabiliyor. Her türlü bu tarz şeyleri yapabilir arkadaşlar. Ekipman eksikliği yaşıyor diyebilirsiniz şu an. Ama hiçbir ekipman eksikliği yani burada şimdi ben kanyonu baktım on dört mesela sırada. on dört ama burada kanyon için yani bir şeyleri yapmak mantık işi değildir. Yani yapabiliyor tabii ki istediği kadar. Savunmaya bakarsak şimdi burada hemen bir şeyleri görebiliyoruz. Burada Minimato Hannibal Barca, e, Cao Cao Caesar, Santuz'u e, şey Martel Athlete, buradan da bu var değil mi? Baybars. Baybars burada tabakın şimdi ben size göstereyim. Burada bunu alacağız abicim. Hatta bu kıtaları böyle dizelim abi. Minimato burada Chao ile beraber kalsın. En sağlamlarından Martel burada Piroz da kalabiliyor aslında. Piroz yirmi dört seviye, tamam. Burada Richard kaç seviye? yirmi bir seviye. Aa, tamam. O zaman şey yapalım. Burada Martel böyle olsun. Richard ile beraber. Buradan bir Piroz. Evet. Hatta Santuz'u Piroz yapalım abi. Ne olacak ki? üç kıta. dördüncü kıtamızda at, e, şey Hannibal Barca buradan olsun. Yok. Burada böyle olsun abi. Tamam. Evet. Tamam. Dördüncü ve beşinci kıtamızda da Hannibal Barca. Buradan da her türlü bir komutan koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bu olsun. Değil mi? Böyle on beş K, on beş K. Evet. Böyle olsun. Şimdi burada bu hesaptan iki kıtası zaten e, şey var. Sadece iki kıtası ekipmanı var. Ekipman yapabiliyor ama yani burada ekipman yapması bunlar için bence biraz e, saçmalık oluyor. E, ne bileyim, benim pek bir mantık işim değil yani, ben bu işe mantıklı görmüyorum. Ekipman yapması sırf e, şey olsun diye bir ton materyali, bir ton yatırım yapması pe-, bence pek mantık işi değildir. O yüzden ben bunu hiç tavsiye etmem. Buradan da zaten kendisi artık istediği gibi yapabiliyor. Burada Günbatımı Kanyonu benim için hiçbir önemi yok. Yani gerçekten de bir önemi yok. Yani iki milyon ya iki, iki buçuk milyon bir gücü olsa da ya olmasa da burada hiçbir şey değiştiremez. Burada da bunları da değiştirelim. Hemen.
Mino Chao. Mino Chao kesinlikle olması gereken bir komutandır. Ee, Piros. Hatta Piros değildir. Yani Richard yaptım ben bunu. Evet. Santuzu. Buradan da Piros olacak şekilde. Evet. Burada da böyle olacak. Evet. Buradan da böyle. Hannibal Barca bu da olacak. Tamam. Evet. Buradan da böyle olacak. Savaş atla. Abi o, o kası kesemedik lan. Ama ekipman yok. Yani ekipman yok ve diğer komutanların seviyeleri düşük. X P kitabı var mı yok mu onu da bakacağız şimdi hemen. X P kitabı varken artık yavaş yavaş komutanların ve kıtaların dizmesini bekleyeceğiz. elli sekiz seviye bir Martel var. Şimdi Martel'de hiç kafa basmaması gerekiyor. Herhangi bir şey yapmaması gerekecek. Santos'u Martel, sonra Richard'ı beş beş bir bir yaparsa Richard'a mesele biraz odaklanabiliyor. Ee, ben söylerim artık bu elli sekiz seviye elli beş seviye geldiği kıtaların bence X P kitabı basmamalı. Çünkü Pre K K var ve Pre K K'da da bunları yapabiliyor aslında. Herhangi bir sorun yaşayamaz. Ekipman konusunda ben şu an yine de aynı şekilde söylüyorum. Yani ekipman yapabiliyor. Ee, bunun da herhangi bir sorunu yok. Ama bence ekipman yapması şu an mantık işi değildir. Hatta burada Cao Cao'yu mesela böyle burada Cao Cao'daki ekipmanları buradan böyle takabiliyor buraya. Evet, Cao Cao nerede? Evet, bu kırk seviye ve bu komutan kırk seviye olmalı. O yüzden takamıyor şimdi, efsanevilere kırk seviye olmalıdır. Bakın kuşan kuşan kuşanmıyor. Komutan kırk seviye olmalıdır. Şu an bu komutanın da kırk seviye çıkartması bence hiç mantık işi değildir. Ee, bu ekipman gayet sağlam. Bu ekipman da gayet gayet sağlam. Yani bu ekipman can okutur. Burada da bu üç tanesi değişecek tabii ki kesinlikle. Martel de yine aynı şekilde morlarda başlayacağız. Morlarda efsanevilerden ilk kafalık olacak. Kafalıktan sonra artık pantol efsanevi olacak. Pantoldan sonra artık göğüslük. Göğüslükten sonra ayakkabı ve eldiven. Tabii ki eldivenden sonra da silah. Çünkü Martel'de bu silah gerçekten yani piyadenin suar, e, şey piyade sağlığı yüzde on buçuk gayet inanılmaz bir şeydir arkadaşlar. Hesapta herhangi bir yanlış yok. Yani yanlış tek yanlış Cao Cao'dur. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bu yanlış mı? E, doğru mu bir seçimmiş? Bilemiyorum. Yani ben doğru seçim olduğunu bilmiyorum diyemem. Çünkü bu yanlıştır. Cao Cao bir tek kavalık K K'lıktır. Ama farm keserek de o Cao Cao gerçekten çok can yakar. Cao Cao Minimato'yu kimse tutamaz kolay kolay. İstediği zaman çıkacak. Bütün haritayı silip süpürür, geri dönecek. Ee, yine de bu bir şey ifade etmez arkadaşlar. Çünkü her türlü K K'nın, her türlü komutanın, her türlü e, çark feleğin tamamını çevirecek. E, etkinlikler geldiğinden materyal olarak ya ekipman olarak da herhangi bir eksiklik yaşamayacak kesinlikle.
Yani hiçbir şeyden bir farkı yok abi. Adamın istediği yapacak bu hesapta. Ekipman da zaten her gün materyali alacak. Materyal aldıktan sonra da hiçbir şey önemi yok. Sadece burada V I P Shop'tan eğer ki geri kalmak istemiyorsa ekipmanlardan Shop'ta yani bütün materyalleri ve ekipmanları tabii ki alması daha kolay olacak. Yani sadece süvariyi alsa süvari lideri olacak. Büyük ihtimal piyadeden de mor efsanevi ile beraber yavaş yavaş gelecek, zaten onları yapacak. Yanlış bir şey yapması bence mantık işi değildir. Hiç bunları mesela bunu almasın abi. Mesela bunu almasın okçunun, piyadenin almasın. Piyade zaten kendi kendinden gelecek. Süvarileri alırsa bence en mantıklısı bu olacak haftalık. Geri kalan da zaten her şeyi satın alıyor. Hızlandırmaymış, materyalmiş, hepsini almış. Hiçbir şey bırakamamış adam. Sadece bu savunmaları ve saldırıları da alması ve bu yüzde ellilik de kapasiteleri şimdiden beraber yani alırsa daha makbule geçecek. Arkadaşlar umarım bu hesabı beğendiyseniz. Eğer ki beğendiyseniz bir beğeni atmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Bu tarz videoları istiyorsunuz, beğenilerin iki yüzün üstüne geçmesi lazım ve yorum yazmalarınız da yüz tane üstüne geçmesi lazım. Bu arada bu hesap nereden oynuyorsa dersiniz üç bin altı yüz yetmiş dokuzda oynuyor ve bir Türkiye karışık bir krallık, gerçekten de güzel ve sağlam yükselen bir krallıktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.